Yandı.
Burası, burası benim.
Niye?
Video başından beri ben kullanıyorum kardeşim. Ha, adam ol öyle. Adam ol lan. Hazırım. Evet. Hadi girelim. Şu telkini. Artık şu meşhur telkini. İnsanlara vaat ettiğimiz şu telkini bir çekelim.
Artık zamanı geldi mi?
Zamanı geldi. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Efendimiz kanalına hoş geldiniz.
Hem de üç S ile bugün
O çok söz verdiğimiz
telkin videosunu artık çekiyoruz.
artık zamanı geldi dedik ve çekmeye karar verdik.
Karar verdim.
Bir arkadaş sormuş yirmi altı Haziran'dan önce <laughs> gelirim diye.
Geldi işte.
Dedik ki kırmayalım. Şimdi zaten önceki videolarımızda bahsetmiştik telkinden ama hani çok önemli bir konu olduğu için bir kez daha üstüne basmak istedik.
Evet. Ya bu, bu konu kendi videosunu hak ediyor yani.
Arkadaşlar şimdi hak etti, hak etti. Sinüs kosinüs hak etti.
Evet.
Şimdi sınav zamanı en önemli olan şeylerden bir tanesi de psikoloji.
Çalışma kadar önemli olan şeyin süreci yönetirken.
Yani hani pis çalışmak bir tarafa çok önemli. Olmazsa olmaz. Psikoloji bir tarafa olmazsa olmaz çok önemli.
Tabii ikisi de çünkü önemli.
Şimdi psikolojiyi ayakta tutmak için iki farklı şey yapabiliriz.
İki tane çok önemli maddemiz var.
Aynen. Yani iki ne denir? Büyük ana madde işte.
Evet.
Bir sürü şey yapabilirsiniz. Şimdi bir, dinlenmek. Kaliteli dinlendiğiniz zaman psikolojiniz, kafanız rahatlayacaktır. Psikolojinizi ayakta tutacaksınızdır. Hani yorgunluğunuzu üzerinizden atacaksınızdır.
Dinlenirken de ama şey değil. Hani <laughs> bugün çalışmadım dinlenmesi değil.
Evet, kaliteli dinlenme örnekleri alalım.
Mesela kardeşim çalışmışsındır, çok iyidir. O hafta cumartesi gidersin. Yürürsün bahçede, bağ bahçede, basketbol, ambulans sesi çıkar.
Ambulans.
<laughs> Basketbol oynarsın bilmem ne. Müzik enstrümanla ilgisi varsa onunla uğraşırsın. Bu uzar gider liste ama anlık olarak sınavı kafandan çıkarır ve hayatın zevk aldığın noktalarıyla beraber olursun.
Baş başa kalırsın. Ve sonra aynı şekilde devam edersin ders çalışmaya ve bunlara ödül olarak dinlenirsin tekrar ve tekrar kendini yenilersin.
Evet, yenilen bir şekilde devam edersin. İkinci önemli madde ise psikoloji diri tutmak için telkin. Şimdi ondan bahsedeceğiz. Peki telkin nedir Umut? Bir tanımsal bir...
Telkin arkadaşlar, umutsuzluğa kapılmak, çaresizliğe kapılmanın bunları önlemek için kendinize iyi şeylerin olacağına inandırmaktır.
Evet.
Yani çok iyi bir tanım olmasa da kısaca öz bu şekilde yani.
Evet.
Yani telkin ne dediğimiz zaman arkadaşlar, siz ileride bu yaptığınız emeklerin karşılığını alacağınıza inanıyorsunuz. Ve bunu kendinize telkin ediyorsunuz. Her şey iyi olacak. Ben bu kadar emek verdim.
Aynen. Mesela ben zaten çalıştım. Bunların sonuçlarını alacağım.
Yani çalış.
Genel böyle genel zaman için telkinler de olur. Atıyorum denemeden çıkmışsındır. Biraz kötü geçmiştir. Şey demek var.
Üf, kötü geçti ya, ne yapacağım şimdi demek var. Böyle bir de şey var. Olsun, sıkıntı yok. Dalgalanmalar olur. Bir dahaki sınavlara daha iyi olacak. Böyle devamlı psikolojini diri tutup ilerlemek var.
Şimdi arkadaşlar bunun kolay bir şey olduğunu söylemiyoruz bakın. Gerçekten bir sınav öğrencisinin yani bunu yapması o kadar da kolay bir şey değil. Denemeden çıktıktan sonra üzülmemek, öfkeye kapılmamak, yapamadığın sorulara üzülmemek, bunlar kolay şeyler değil. Biz hani burada gülüyoruz, eğleniyoruz, ciddi değiliz belki ama yani bunların kolay olmadığını bir, emin olun birinci elden biliyoruz arkadaşlar. Burada önemli olan şey sizin ne kadar güçlü olabildiğiniz, yani ne kadar psikolojinizi, kendinizi güçlü tutabilirseniz, bizim dediğimiz gibi telkini iyi yapabilirseniz kendinize, o kadar yükü üstünüzden kaldırmış olursunuz.
Evet. Mesela sınav zamanı yaklaşmıştı arkadaşlar, hatırlıyorum ben. Her sınav öğrencisi gibi benim de psikolojimin kırıldığı anlar oluyordu. Ben şey triplerine giriyor gibi olmuştum. Kanka daha çok çalışabilirdik yani, daha fazla boş boş laflar ediyorum.
Evet, evet.
Daha fazla emek verebilirdik falan. Umut dedi, Kutay dedi, biz elimizden geleni yaptık dedi hani. Kendini dürüst ol, daha fazlasını yapabilir miydik sence falan filan dedi. Orada tekrar benim psikolojimi resetledi. Tekrar iyi hale... Eyvallah.
Sonra sınava daha da yakın bir sürede biz yani şuna karar verdik arkadaşlar, hani daha iyisini yapamazdık. Ya geriye dönün. Ne kadar siz idealist olursanız olun, yapabilirdik deseniz de deyin. Yaptığınız şey yapabildiğinizin en iyisidir. Bakın bunu unutmayın. Çünkü daha iyisini yap- yapabiliyor olsaydınız yapardınız. Haksız mıyım reis?
Bayağı dolu konuşuyorsun. Sen iyi konuşuyorsun ha. Bir de hikaye anlatayım şu telkinle alakalı.
Ya
Kültür. Arkadaşlar Serena Williams bilirsiniz, ünlü tenisçi. Onun koçu var, Patrick Muratoğlu. Onun belgeselinde bir hikaye var, çok kısa. İşte Serena'nın file önü vuruşları çok kötü bir dönem. Kendine güvene falan gidiyor. Leş gibi yani. Hep ner çok kaybediyor file önünde. Sayı kaybediyor. Sonra Patrick Muratoğlu düşünüyor, acaba diyor ne yapsam? Gidiyor arkadaşlar, diyor ki Serena diyor, sen file önüne geldiğin zaman acayip rahatlıyorum. File önünde sana çok güveniyorum. Zaten istatistiklerde ortada yüzde seksen sayılar sen alıyormuşsun diyor. Serena diyor ben öyle ben çok kötü olduğumu zannediyordum falan filan diyor.
berbatım diyor.
Berbattım ha, halbuki falan diyor. Patrick Muratoğlu diyor ki vallahi öyle hissedebilirsin ama istatistikler ortada diyor. Sonraki dönemde arkadaşlar Serena gerçekten de yüzde seksen vuruş oranıyla, oranıyla vurmaya başlıyor. Bu da çok mükemmel bir telkin örneğidir. Patrick Muratoğlu'nun Serena'ya yaptığı. İşte burada koçun yaptığını siz kendinize yapacaksınız. Çünkü kendinizin koçusunuz.
Atlattık ama tabii ki kimsenin göz ardı etmemesi gereken şeyi uyarmadan geçemeyiz.
Ama
Arkadaşlar bakın, kendinize her şeyin iyi olacağını söylüyorsanız Bir dayanağınızın olması lazım.
Ona göre davranmanız lazım aslında, değil mi?
Aynen. Şimdi sen evet ben çalıştım, çok iyi emek verdim ve böyle yapacağım. Daha fazla verebilir miydim? Belki olabilir ama yapacağım, edeceğim, çalıştım, kazanacağım diyorsunuz ama gerçekten o emeği verdiyseniz. Yani burada bir bir çizgi var.
E, kendine yalan söylememek aynen.
Bir denge var yani.
Yine önemli olan maddelerimizden biri.
Yani, yani buradaki o çizgiyi aşarsanız yani e, sabah kalktınız hiçbir şey yapmadan yatağa girdiniz. Ne dinlendiniz ne ders çalıştınız.
Telefonunda takıldın.
Aynen. Kendinizi yediniz bitirdiniz. E sonra diyemezsiniz tabii ki her şey iyi olacak diye. İşte şöyle bir iyi olacak demek var. Bugünü çok kötü geçirdim. Ama yarın gerçekten iyi bir şekilde başlayacağım deyip gerçekten o günü iyi geçirmek var. Bir de her gün her gün bunu tekrarlamak var.
Evet.
Bugünü kötü geçirdim ama yarın daha iyi olacak ve her gün böyle.
Artık kendine yalan söylememek ve telkin arasındaki dengeyi siz kuracaksınız.
Aynen.
Her zaman gibi top sizde. Psikolojinin artık en önemli olduğu zaman, hep önemli ama bu zamanlar daha da önemli. İnsanlarda bir bitmişlik, bir tükenmişlik hissiyatı olabilir. Dediğimiz gibi telkin ve dinlenme sizin için birebir arkadaşlar. Videoyu çektik ya. Bitti gibi.